yirmi dokuz yaşındaki eşinin on dokuz yaşındaki üvey oğluyla kaçtığını öğrenen baba hayatının şokunu yaşadı. Başından iki evlilik geçmiş olan Umut Yetik, her şeyin yolunda gittiğini düşündüğü hayatında bir gün beklenmedik bir gerçekle yüzleşti. on dokuz yaşındaki oğlu Mustafa'nın yirmi dokuz yaşındaki eşi Tuğçe Akpençe ile kaçtığını öğrenmişti. Bu durum karşısında şoke olan baba, çaresizlik içinde Müge Anlı'nın programına başvurdu. Umut Bey, stüdyoda yaşadıklarını anlatırken herkesin kanı dondu. İlk evliliğimden olan oğlum Mustafa ikinci eşim Tuğçe ile kaçtı dedi. Üstelik bu kaçışta yanlarına sekiz yaşındaki kızları Melodi Naz'ı da almışlardı. Baba bu ilişkinin bir kumpas olduğunu söyledi. Eski eşi Tuğçe'nin kendisini kandırarak kağıt üzerinde boşanmaya ikna ettiğini anlattı. Ama asıl bomba Tuğçe'nin canlı yayına bağlanmasıyla patladı. Evet, doğru. Mustafa ile birlikteyim, dedi Tuğçe. Üvey oğluna aşık olduğunu itiraf etti ve hiçbir pişmanlık belirtisi göstermedi. Bu itiraf karşısında stüdyoda derin bir sessizlik oldu. Ancak asıl şok on dokuz yaşındaki Mustafa'nın telefon bağlantısıyla yaşandı. Mustafa, pişman değilim. Babamın kararıyla bir ilgim yok. Tuğçe'yi seviyorum ve başka çaremiz yoktu, dedi. Baba Umut Bey duydukları karşısında gözyaşlarını tutamadı. sekiz yaşındaki kızının geleceği için yetkililere seslenerek velayetini almak istediğini söyledi. Bu kadın bir gün hamile kalırsa doğacak çocuk hem torunum hem de oğlum olacak. Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır diyerek isyan etti. Peki bu hikaye burada mı bitti? Tabii ki hayır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı devreye girdi ve yayını ihbar kabul ederek küçük Melodi'yi koruma altına aldı. Bakanlık yetkilileri çocuğun güvenliği için hemen harekete geçti. MügeAnlı ise Tuğçe'ye oldukça sert tepki gösterdi. Sen ne yapıyorsun? sekiz yaşındaki çocuğun böyle bir şeye tanıklık etmesi hayatında nasıl yaralar açacak farkında mısın? Dedi. Ancak Tuğçe'nin cevabı herkesi daha da çileden çıkardı. Benim akli dengem yerinde. İstediğiniz testi yapabilirsiniz. Bu olayda bir baba hayal kırıklığıyla yüzleşirken bir çocuk aile içi çarpık ilişkilerin kurbanı oldu. Tuğçe'nin pişman değilim sözleriyle Mustafa'nın babasına ihanetini normalleştirme çabası izleyiciler arasında büyük tepki yarattı.